Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün çok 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 ilginç bir sunucudayım. play nokta hellcraft nokta network bir on altı beş sürümüyle girebilirsiniz. Biz bugün box mining'e bakacağız. Bu arada ilk defa box mining diye bir şey duydum ve ilk defa oynayacağım ve merak da ettiğim bir şey. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar öncelikle şu şekilli <laughs> kılıçları bir size göstereyim. Bakın bunlar, şunun güzelliğine bak, ne kadar güzel gözüküyor. Bir de şu. Çok hoş görüntüleri var. Set ayrı görüntü. Sunucuya geldiğinizde sunucu paketini indirmeniz lazım ve ayarlar kısmından görüntü ayarları, daha sonrasında kaliteye basıyorsunuz. Özel eşya görünümleri, görünümlerini açık yapıyorsunuz. Bu şekilde siz de bu şekilde görebilirsiniz eşyaları. Zaten çoğu kişinin elitrası olduğu için elitra ile uçuyorlar. En ileride şimdi size bir market yeri göstereceğim. Bu setler nasıl alınıyor vesaire vesaire. Bakın burada gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi burada takas yapabiliyorsunuz. Hellcoin'lerle takaslayabiliyorsunuz. Yine burada on tane Hellcoin'i Devil Totem, yani ölmeme totemi, bildiğiniz böyle düşüyorsunuz ölmüyorsunuz ya da ölecekken ölmüyorsunuz. O totemler, Devil Coin, bunlar çok güzel bu arada animasyonları falan. Hawkeye'nin yayı bende de var ve inanılmaz güzel bir ses çıkartıyor bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel. Büyük ihtimal size sesleri tam gelmemiş olabilir. Slash V I P bilgiden eğer V I P satın alırsanız bunlara hiç gerek kalmıyor. Burada gördüğünüz gibi kit var, V I P süren var, feed var, hat var vesaire. Görebilirsiniz. Burada da coin dönüştürücüsüyle istediğiniz bir coin'i başka bir coin'e dönüştürebilirsiniz. Yine burada kılıçlar var. Bakın en aşağı iniyorum. Keskinlik on, netherite kılıç vesaire var. Burada da netherite kasklar var. Gördüğünüz gibi koruma on. Evet, geldiniz buraları kazdınız, taşları kazdınız, ettiniz vesaire. Geldiniz buraya bakın. Burada da yine Devil Coin'le alabileceğiniz Herobrine kafası, Herobrine göğüslüğü, Herobrine pantolon ve Herobrine bot bulunuyor. Yine aynı tam karşısında bakın. Gördüğünüz gibi Devil Coin'le zombi göğüslük, zombi pantolon vesaire alabiliyorsunuz. En aşağısında End dünyasına gidebiliyorsunuz. End dünyası ile Nether dünyası. Nether dünyası ile End dünyasına nasıl gidersiniz? Slash marketten Nether yetkisiyle End yetkisi almanız lazım. İlk önce Nether yetkisi almanız lazım. Ben P V birden şuradaki eşyaları alıyorum. Bunları da nasıl kazıyorsunuz? Buradaki gördüğünüz taşlardan, kömürlerden, lapislerden, işte zümrütlerden vesaire kazıyorsunuz. Aldım ve slash market yazıp Nether'a gittim. Nether yetkisine ışınlanabilirim. Sağ tıkladım ve beni ışınlıyor Nether yetkisine. Evet, gördüğünüz gibi artık Nether'dayım. Burada da bir arkadaşımız var, rehber arkadaşımız. Burada peki ne var? Burada da kuvars var, magma bloğu var. Bunlarla da yine takaslar yapılıyor. Ve burada da netherite var. Tabii ki bu netherite'ı bırakırlar mı? Bırakmıyorlar. <laughs> Sürekli sürekli gelip gelip her yenilendiğinde kazıyorlar. Çünkü netherite önemli bir şey. Direkt karşısında lav var. Aa, burada da lav ne? Tak geçtim ve gördüğünüz gibi yeni bir yer. Burası da ne? Burası çarpık hif diye bir şey. Cehennem koruyucusu burada da var. Onu öldürerek ödülleri elde edebilirsin. Yenilendiğinde cehennem koruyucusu ortaya çıkar diyor. Yenilenme saatleri de burada var. Ben şu anda videoyu on dokuz on beşte çekiyorum. O yüzden bunlardan herhangi birisini şu anda gösteremeyeceğim ama sunucuya gelerek siz görebilirsiniz. Elimdeki şeyleri göstermedim. O sırada elimdeki şeylerden bahsettim. Zaten kılıçları, yayı gösterdim.
Bakın burada da efsane Power Stone, Space Stone ve The Time Stone var. Bu zaman acele üç kazanıyorsun. Bunda hız güç, hız üç kazanıyorsun. Bunda kuvvet üç. Bunu taktın. Birine vurdun mu kuvvet üç alıyorum. Şak şak. Görüntüler çok güzel görüntü açısından. Önce size şurayı da göstereyim. Obsidyen. Arkadaşlar burada obsidyen kırıyorsun. Öyle. <laughs> Obsidyenlerle de yine takas yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da end yetkisi diyor. End yetkisine tıkladım ve end'i de açtım. End'e de ışınlanıyorum şu anda. P P'm açık değil bu arada. End'e de geldim gördüğünüz gibi. Başlangıç noktasına buradan ışınlanabiliyorsunuz. Ve yine karşı kısımda, aha da burada gördüğünüz gibi purpur blok. Burada da purpur blok kırıyorsunuz. Bu purpur bloklar da yine dediğim gibi takası işe yarıyor. End taşı yine bu şekilde. Ve burada da çok güzel bir şey var. Kardan adam. Burada kar çıkıyor. Aha bakın da burada kar yığını çıkıyor. Ve bu kar yığınından büyülü böyle kar muhafızından büyülü kar coinleriyle bakın buradan kar kılıcı, kardan adam kafası, kardan adam göğüslü vesaire alabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Yani çok ayrıntılı. Biraz öğrenmesi güç alsa da öğrendikten mesela birileri savaşıyor şu an. Diğeri kaçtı. <laughs> Efe yapma Efe. Ve burada da Noel Baba'dan ödül varmış. Ben bu ödülü hiç almadım. Bana video içinde al sen de görürsün dedi. Bakalım ne çıkacak. Kar küreği hediye paketi. Kar küreğin verildi. iki bin yirmi senin için güzel bir yıl olsun. Kendini sevmeyi unutma. Ve her ne olursa olsun mutsuzluğa kapılmayı unutma. Çünkü senden daha güzel kimse yok bu hayatta. Kar küreğimiz geldi gördüğünüz gibi. Oho. La bırak lan coin'imi. <laughs> Aa, öldürüyor, öldürmeyin. Vurmayın. Dost olun birbirinizle. Lan öldürmeyin lan. Aa. Kaçtı. Elma yedi. Ölmedi. Hediye paketimizde bakalım neler varmış. Gördüğünüz gibi elimde bir hediye paketi var. Savaşmayın kuzum. Açıyorum ve bundan da bir buçuk stack coin iki geliyor. Aa gelmiş lan. Warp kasalardan da şunu hemen aç. Oo dur lan dur dur dur. Aldık adamsın. Etkinlik kasasını da açıyorum ve Devil Coin. Oo, Devil Coin geldi. İşte bu. Elimdekine baksanıza çok güzel. Biraz pikselleşmiş ama bu şekilde durunca daha güzel gözüküyor. Falcao'nun kanatları koruma on da veriyormuş bu arada. Ben düz Elytra zannediyordum. Peki neden End'e gelmeniz lazım ya da Nether'ı neden açasınız? Evet arkadaşlar, burada mesela End taşı kazarak daha kolay kasıldığı için buradan bir sıkıştırılmış End taşı karşılığında coin iki alabiliyorsunuz. Bu zümrütle vesaire daha zor oluyor. Yani End'de kastığınız eşyalar daha kolay kasılıyor ve daha şekilde hızlı bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Bu şekilde ben de çok bilmiyordum şu ana kadar box mining tarzı sunucuları. İlk defa box mining sunucusunda oynuyorum bu arada. Sunucu bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi de sunucuya bekliyorum. Siz girdiğinizde büyük ihtimal ben de sunucuda olacağım. play nokta hellcraft nokta network bir on altı beş sürümüyle gelebilirsiniz. Açıklamada da link var. Öptüm, bay bay.